Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır bir şey fark ettim. Hiç çoğu videomda hep başkaları var. Bugün tek başıma oynuyorum. Yani arkadaşlar rollout'u geçtim, hemen onu söyleyeyim. O yüzden sonra şey demiyorum, rollout nasıl oldu falan. Arkadaşlar işte imkansız hareketler yapıp bilirsiniz. Ben zaten çok profesyonel bir slime climb. Şaka yapıyorum bu arada. Dünkü videomda dün nereden çıktı? <laughs> iki üç gün önce attığım videoda kazanmıştım arkadaşlar. Ona da videonun sonunda ulaşabilirsiniz. Abo. Bugün bu arada böyle beyzbolcu falan o. Beyzbol nereden çıktı Allah'ım. Evet, ismini unuttum. Aklıma gelince söylerim. Harbiden ismini unuttum. Ben neden ismini unuttum? Bu, yok, voleybol da değil Allah'ım. Bu neydi işte? Evet tamam. On olduk işte arkadaşlar. Boksçu boksçu. Boksçu mu demiştim az önce? Ben hatırlamıyorum neyse. Hemen şuradan temiz. Temizinden şöyle geçelim arkadaşlar. Bu videoda tek olmama tek olduğum için, tek olmama rağmen diyorum. Tek olduğum için bu videoyu sizlerden en aşağıya beş like bekliyorum. beş like da gelir canım. Gelir canım. Değil mi canım? Hop. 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 Vallahi hop. Ama şimdi. Şöyle arkadaşlar şöyle koş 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 koş. Dediğim gibi bu videoda kazanmak amacımız. Tabii artık amacımız bitti yani geçen attığım videoda. Bütün amaçlar falan her şey bitmedi bitmedi oyun tamam bitti deyince oyun biraz sinirlendi herhalde. Evet oyun biraz bayağı bir sinirlenmiş. Bayağı bayağı sinirlenmiş. Yani hiçbir amacımız bitmedi, devam ediyoruz. Şimdiki amacımız iki bin almak. Zaten yani öyle bir şey olsa Fall Guys finali verirdim yani. Fall Guys'ın finalini yapardım. Amacım bitse. Ama bitmedi. Anladım ya. Neyse de telif yiyeceğiz.
Aha. Easy. Hatta şurada biraz şımarabilirim. Şöyle şöyle. Bakın arkadaşlar. Ben en güçlüyüm. Dur. Ben güçlüyüm. Ben, ben. Ne yapıyorsunuz? Geç lan. Hadi çekil. Kapat. Psikiyatrist. O nereden çıktı? Şu an sizin sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Ama geliyordur ya. Jump Club abi. En iyi oyun. En güzel ve en tatlı oyun. Abi şöyle durunca sekiz bit gibi duruyor Allah'ım. Sadece gölgesini görünce baksanıza. Arkadaşlar burada bir tane taktik var. Arkasından koşun. İttirin, ittirin demiyorum. Ama ben ittiriyorum şu an. Tam arkasından koşuyorum. Hı. Koş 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 koş. Şöyle bir şey yapın. Bakın bekleyin. Ters gelecek bir durumdaysa tabii sonra. Atla koş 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 koş. Sonra bir daha geldiğinde atlayın. Koş koş koş. Hala koş. Hala koş. Atla. Şöyle hop hemen atla. Deve easy. Biz güçlüyüz. Biz biz. Ve arkadaşlar size bir duyurum var. Bugünden itibaren iki günde bir veya her gün video gelecek. Ve finaldeyiz arkadaşlar. Bir winimiz yok mu? Ne? Oyun bırak ya. Bırak da oyun gitsin ya. Bırak abi ya.
Şöyle şöyle geç. Ha, <laughs> ittiriyormuş. Abi on bir kişi de bu ne bak. on bir kişiden kesin bak çok kişi kalacağız. Eyvallah. Merhaba, ay alkışladım yanlışlıkla. Arkadaşlar mesaj geldi. Hey. Arkadaşlar. Hop. Mesaj geldi arkadaşlar. Şöyle hemen koş öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa. Açıl aç aga be lan robot. Bay bay. Seviliyorsun. Aha sevilmiyorsun çünkü geçtin. Lan. Ah, ah. Aha. O şöyleleri kolay güzel ama şöyle bazı troll adamlar var. Mesela ben şöyle tutuyoruz abi adamı. Bu arada arkadaşlar hiçbir şeyden korkmayın bu fall. Adam sizi tutuyorsa siz de tutun. Böyle kalırım oğlum ben. Arkadaşlar son günün iyi gülenmiş videosunda adamı yenmiştim ya. Onu revanşta ben korkmadan yendim onu böyle. O beni tutmuş gittim. Ben de onu tuttum filan. Böyle son anda zıpladım ben filan. Öyle. Revanşta da almıştım onu. <laughs> Nedense söylemek geldi içimden. Ben güçlüyüm. Ben, ben. Hayır. Oy. Korktum ya. Oğlum on bir kişiden hala on bir kişi mi var? bir, iki. Aa, aa, adama bak. At. At, bırak at, alkışlıyorum seni. At seni alkışlıyorum. Şöyle at, at seni alkışlıyorum. Allah'ım at ne yaptı ya? At zeki ama çalışmıyor. Allah Allah, on bir kişiden on bir kişi kaldık ya. Aha nice. Hadi bir win daha be. Biz buralara zor olarak geldik. Zor zor geldik oğlum. Neyse arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. <laughs> Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.